direnç olarak karşılaştığımızı görebiliriz. Çizgi olarak gösterdim anlaşılır olması için ama aslında destek direnç çizerken en sağlıklısı bölge olarak takip etmektir. Ne demek istiyorum? Buradaki bir destek direnç bölgesini şu şekilde destek hattını tanımlayabiliriz. Buradaki teyitlere bakarak, özellikle geçmiş teyitlere bakarak iğneli yapıları da içerisine alarak burayı bir kanal olarak düşünmek en mantıklı olur. Buradaki kanalı bir tık daha genişletilebilir. Aşağıdaki iğne bölgeleri de alınabilir. Bakın buradaki temaslar, buradaki temaslar, buradaki temaslar da o bölge alınabilir. Şöyle çizdik mi? Evet. Bakın ne kadar güzel bir bölge olduğunu görüyorsunuz. Burası aşamadığı bölge. Yine aynı şekilde burası. Burası da kırdıktan sonra test yaptığı bölge. Yine aynı şekilde direnç hatlarını da o şekilde kanal bölgesi olarak değerlendirmek en sağlıklısı olacaktır. Şu bölgeyi bu şekilde geçmişe doğru uzatabiliriz. Gördüğünüz gibi bu bölge bölgesel olarak direnç bölgesi, burası direnç bölgesi ve daha sonra kırılım. Yani